Şimdi bir sonraki göreve gideceğim. Tabii gitmeden önce tekrardan gardıroba gidip üstümü değiştireceğim. Kesinlikle. Ama elbise giyerken neden bu kadar? Bir dakika. Ya siktir et ya da ben böyle fanileyle gideyim yine. Bak yine vazgeçtim. Lanet olsun. Şu bizim Roland'ın görevini mi yapsak acaba? Pislik görev. Para kazanırız filan. Ablacım bak her bu evden çıktığımda bunu yapmak zorunda kalıyorum da artık anlamıyor musunuz? Bu kadar mahalleli olmayın ya. Lütfen. Diye ne düşüyorsun abicim? Bak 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 abim hiç yani. Hani Türkiye'ye laf söylersin de ben arabamı alırım arkadaşım. Hangisini alayım? Kupulu alayım ya yine. Class C yani. Klasız abicim. <laughs> Oho! Şimdi hemen yardırmaca yaparken bir dakika. Güzel. Bir dakika, şimdi bu abla benden masaj mı yapmak istiyor? Görüşürüz. Seninle işim olmaz. Hop. Hızlıcana gidelim şu Roland görevine. Evet geldik galiba. Ama ben tabii yine yoldan saptım. <laughs> Bir dakika. Yavrum hadi driftini yap. Güzel. Aa, metro istasyonunda buluşuyoruz. Okey. Sıkıntı yok. Confront Samson Gao. Neymiş bakalım, çıkalım yukarıya. Metro istasyonu mu? Bana GTA 4'ü anımsattı şu anda. Açıkçası metroya binmedim bu oyun. Aa bir dakika bir dakika. Aa aşağıya mı atlıyorduk? Abi milleti de rahatsız etmek. Ben birazcık polis puanımı yüksek tutmaya çalışacağım ya. Abi niye duvara tırmanıyorsun? Ha eyvallah abicim. Ne işin vardı?
Samson Gao, you owe Roland.
Hı.
Time to pay up.
Aha. Roland için para şey yapacağız.
How did you find me?
Ay yakalayacak mıyım ben bu adamı? Ay canım. Ya yine bütün Roland'ın işini biz şey yapıyoruz yani. Ya sıkıntı yok. Bu yukarı... Oha nereye kadar çıkacak bu? Tamam. Ay yine binalardan binalara. İyi, çok büyük bir iş olmayacakmış gibi gözüküyor. Tabii tüp gazlara dikkat etmek lazım. Abi bir silahım olsa kafasına kafasına sıkacağım. Alacağım parasının üstündeki. Ya hıyar herif. 5 metre seni nasıl kaybedebilirim? Neden bu kadar yavaş çıktın? Atla yavrum. Güzel. Aferin oğluma. Aferin. Aferin oğlum. Mirror's Edge Fate'im benim. Buradan niye gidiyoruz? Tepeden mi gideceğiz illa? Evet. Güzel atlıyoruz. Vallahi bildiğin Trinity mi diyeyim artık? Ajan Smith mi <laughs> diyeyim? Herif zıplıyor abicim. Acımıyor, yürüyor yani. Basıyor nala gidiyor. Ulan! Ulan bana yamuk yapma. Yapma böyle yamuk. Düz git. Hah kardeşim. Ulan! Hayır! Aa kaybetmem. Herif beni bekliyor mu orada? He artık pes etti herhalde. Gerizekalı nereye gideceksin ki sen buradan sonra? Oha.
It's in your best interest that you pay, understand?
Dur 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 dur.
Oh, okay. You don't have to get violent.
Ne tamam. Şimdi cebinden çıkartacak parayı değil mi? Oha düşecekti lan herif. Oğlum birazcık şey yap lan, dikkatli ol. Yine mi kaçıyor pis? Yine mi kaçıyor şerefsiz?
Bu neydi abi? Herif verdi mi parasını? Verdi herhalde. Daha biz buradayken herif parasını verdi. Bu kadar. Abi EFT denen sistem çok şey. Hayır! Ölme! Oha, canımız gitmedi lan adam gibi. Bir dakika, burada bir yavşak varmış da. Neyse şimdi. Onunla uğraşmayalım bence. Birazcık şehirde dolanalım diyorum. Mesela şurada bir şey var. Park yeri var, arabamızı alabiliyoruz. Ama ben ne gerek var diyorum. Ve şuradaki motosikletli dayının elinden şey alıyorum. Şu anda ben drag bus istemiyorum ya. Drag bus istemiyorum abi. Çünkü sıkıcı işler oluyor. Yok adamı takip et bilmem ne. Ben direkt polis görevine abanayım abicim. Yarış görevi var. Yarış görevi var. Yarış mı yapsam acaba? Ama arabam yok ki adam gibi. Siktir et. Ben bir ara araba alacağım zaten. Para artıyor. Para iyice artınca. Haydi abicim. Şöyle güzel bir arabaya atlayış yapabilirsem. Taksiye yapsam. Aa, taksi tutayım. Taksi tutayım. Taksi tutayım. En iyisi. 300 doları veririm abicim. Ufacık bir görevden 20.000 dolar aldım sonuçta. Heh, gel bakayım abicim. Sen beni nereye götürüyorsun biliyor musun şimdi? Şuraya. Heh, aynen öyle abicim. Aynen öyle. Aynen. Sıkıntı yok. Yok. Oldu. Güzel. Eyvallah. Direkt, direkt göreve başlıyoruz. Hah, tamam. Senin üstüne atlayacağım. Hoppa. Ne varmış bakalım burada? Aa, yarış mı yapacağız? Ben polis görevine gelmemiş miydim? Polis görevinde yarış yapacağım. Ha, ilginç. Ne, ben bu araçla kaybederim ya. Bu araçlara bakın satayım. Keşke araba satın alsaydım. Neyse artık. Ablacım geber. Ne yapayım? Şimdi benim bu adamları tek tek yenmem lazım. Hatta bu arabaları pert edebilirsem. İyi, birini geçtik. <laughs> Herif. Oo, yay! Yay! Sana anlatayım, karşı şeride geçen metrobüsler gibi gidiyorum. Aha, ikinciyim. Şöyle driftimi de yaparım. Abi RAM yapınca araba hızlanıyor çok enteresan bir şekilde. %20'deyim. Bence bu yarışı ben birinci bitirebilirim ha. Öyle umuyorum yani. Ho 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 ho. Ho kardeşim. Bana yamuk yapmayın öyle. Hop, of, çok güzel geçirdim. İşte bu çok iyiydi. Arkama bakayım. Aha. Abi şunları yenmem lazım. Abi geçirme şu direklere. Property damage istemiyorum ya. Yeter artık ya. Bir insan gibi kullanabilirim. Sen de tabii sokak ortasında yarışa katılırsan böyle olur yavrucuğum. Şu piçozu yenmem lazım. Piçoz! <laughs> Atlayabiliyor muyum lan sana? Atlayamıyorum. Nasıl satayım ya? Atlasaydım arabaya var ya, çok epik olurdu yani. Ulan geçemiyorum. Herif yardırıyor. Hadi sap. Güzel. Oo, iyi gittim, iyi gittim, iyi gittim, iyi gittim. En öndeyim ama hız basmam lazım. Bas hızla. Bas gaza yavrum. Arabaları patlatmam lazım. Oğlum az kaldı lan bir yarışın bitmesine. Anasını satayım, az kaldı. Kaybetme. Kaybedersen sikerim. Hayır! Hayır!
Hayır. Ha, yamult, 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 yamult. Hayır, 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 hayır. Evet, ben kazandım. Ay, kazanmadım. Kazandım lan. Helal olsun be. Ramming olayı çok işe yarıyormuş. Ne yaptım şimdi? Bu yarış kazanınca ne olan satayım? Bakalım. Pek de bir şey yapmadım. Eksi puan almadım. Oo, 20.000 dolar. Upgrade. Hemen yapalım. Ne puanıymış bu? Action hijack while being chased by speed reduced speed. Ya çok saçmaymış bu. Ben şuna vereceğim abi. Güzel. Bundan sonra başka bir şey daha veririm de. Şimdi pislik göreve gidelim. Bir dakika, taksi miydi o? Abi polisin, ne biçim polissin ya? Hiç sallamıyorsun abi. Dur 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 dur. Ben yine 20.000 doların 310 dolarını taksiye harcayacağım. Bu taksi yap! Geç karşıya. Hah yavrum şöyle. Gel tutuyorum seni taksi. Bakalım. Abi korsan taksi yok mu ya Hong Kong'da? Pahalı abi burada. Neredeymiş lan bu görev? Ebesinin şeyinde yani. Bu iyi para tutar diye düşünüyorum. Hayır, tut şuraya arabayı. Heh, götür beni bakayım. Yardır yavrucuğum. Güzel gidiyoruz. Mükemmelsin bebeğim. Eyvallah. Adam var ya şey, sabit fiyatını satayım. 10 metre git. 300 kilometre git, yine aynı fiyat. Ne yapacağım? Pick up your taxi. Aa, gündüz oldu lan. Bekledik mi sabaha kadar burada? Mantıksız. Oo, şimdi abi smokingimizi alacağız.
See you again soon. Bye bye.
Of abi nasıl ciks olmuşuz. Lanet olsun. İbrahim Tatlıses'in korumaları gibiyim anasını satayım.
Don't worry, there's still time.
Okey. <clears throat>
Don't start without me.
Ne yapacağız şimdi bu herifi? Dur bakalım. Dur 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 dur. Ben şimdi property damage yapmayacağım abicim. Property damage yapmam gerek yok çünkü ben şu anda mafya görevindeyim. Araba çalmam lazım, dur. Bekle. Seni çalıyorum. Ya nasıl eksi 5 puan abi, ben ne yapabilirim yani? Ayıp denen bir şey var. Oha oha, bütün trafiği alt üst edelim tabi. <laughs> Bu ne lan böyle? Maşallah. Maşallah. Aa, bu araba güzelmiş de. Otobüs çok keyifli lan da. Bütün ekranı kaplıyor nasıl satayım. Oho. Yine bütün polis puanlarını yedik ya. Ayıp oldu bu. Olmadı yani. Neyse, sağlık olsun abi. Bak şimdi drift yapacağım otobüste. Aa, araç durmayı bilmiyor ki ya. Ben buradan iner yürürüm. Olmadı bu. Neredeyim? Hah buyur bir dakika. Aa, yeşil taksi. Tüh. İyi ya, koşar. Oha. Aa, benim bu aracı almam lazım yalnız. Çünkü bu araç benim hayatımı kurtaracak az sonra. %100 eminim. Ben bunu garaja götüreyim hatta ya. Gatino. Oh yes. Sıkıntı yok abicim. Ben işim bitince <clears throat> dur, şurada ileride park varmış. Parka bırakıyorum seni. Bu araca ihtiyacım olacak. Oha, hıza bak anasını satayım. Ben bununla yarışsam var ya. Oo. Oo, bayağı fenaydı bu. <clears throat> Bekle. Nereden giriyoruz? Otopark. Aracımı teslim etmek istiyorum abi. Abi aracımı teslim edeceğim diyorum.
Ne diyorsun abicim? Ben aracımı teslim etmek istiyorum diyorum. Gerizekalı evlat. Aa, görevdeyim ya, o yüzden herhalde. Neyse. Ben bir görev yerine tekrardan gideyim. Of of of, öldürme öldürme öldürme. Aa, bu araç çok güzel ya, lanet olsun, baksana. Basıyor yani aga. Bak bak bak. Anasını satayım, Formula 1 arabası gibi. Ben bunu ama yalnız bir çarptım mı? Of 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 of. Bütün polis puanlarını bitirdim. Anasını işte böyle bir kötü tarafı da var. 59 dolar nereden aldım lan? Oo bak, zengin mekanına geldik. Güzel arabayla. Ah be, Winston abicim evleniyor.
Wei, 我個老友. I'm so happy you can make it.
Mükemmel. Abi çok ilginç konuşuyorsunuz ya.
Congratulations. Peggy, you look stunning.
Vay anasını, ne güzel yakışmışlar değil mi? Çok gözlerimden yaş gelecek valla.
You both must be very happy.
The best day of your life, so they say.
Biz hala bir bok bulamadık. Biz hala karaoke söyleyelim filan. Kucağımıza söylesin.
You know what?
Öyle günlük eğlenceler yani.
They're right.
<laughs>
<laughs>
If you say so.
Bakalım.
Oh, Uncle Po, welcome.
This is true. Congratulations.
My guest of honor.
Vay. Po Reis gelmiş lan.
I'm happy you're here. It's nice to see someone who wants to be a good family man.
Bence bu adamla aynı. İyi aile babası olur ha.
Not enough of that nowadays.
Böyle etrafa pislik davranan ama çocuğunu her şeyin üstünde tutan aile olacak.
You look absolutely lovely, my dear.
Karısını sürekli aldatacak filan. Klasik Scarface'i izleyin abicim.
Almost as lovely as your mother-in-law.
<laughs> Öyle işte.
Oh, and Mrs.
Ha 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 ha.
Chu, I expect the food to be
Şaka.
Wait, wait.
fantastic.
I got a case of the chairman's favorite wine in my car. I forgot to bring it in. You mind grabbing it and making sure they know it's for him?
Abi yine ayak işlerine gerizekalı.
I'm gonna make sure he gets inside.
Şimdi bak araba patlar. Ben deliririm şimdi.
Yeah, sure thing, Winston. You gotta enjoy your day, okay?
Tamam.
Ah, right through there. I'm going. Just bring it into the kitchen.
Okey hadi. Okey. Mutfağa götüreceğim ben senin şarabını, merak etme. Anasını satayım. Şimdi bir şeyler olacak yine. Hoppa. Evet. Hassiktir, bir olaylar döndü yine ama. Ah be abicim, ah be abicim. Neden böyle oluyor?
Fuck, fuck, fuck!
Fuck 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 fuck. Hadi yavrum.
You there?
Koştur.
Did you see that?
Hassiktir, herkes ölmüş. Oha, ne oluyor lan?
There's no way we're getting in through here.
Dur.
I'll find a way inside.
Abi içeri kapıdan giremiyoruz, lanet olsun. Şuradan bir giriş bulmam lazım. Girişi bulmak için ise şöyle bir koşu düzenleyeceğim. Bakalım buradan çıkabiliyor muyuz? Şöyle çıksam. Sonra şuradan tekrar çıksam. Hayır hayır, düzgün çık abicim. Aynen. Güzel. Geldi mi buraya? Sonra içerine ne olduğunu bir öğrenelim bakalım. Bir silah gibi bir şeyimiz yok mu elimize taşıyabileceğimiz? Yok tabii ki. Yine klasik. Biz... Aha bir dakika. Bunun üstüne atlayalım. Oo. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ulan hangi mevzu dönüyor ben yokken? Oha. Ohoho. Saygı duydum heriflere. Kim bu pislikler ya? Hayvan. Of abi, bir kadına yapılır mı bu? Ben daha doğrusu öldürüp duruyorum ama. Yazık yazık. Şimdi ben sizin ağzınızı sıçmıyor muyum kardeşlerim? Gel bakayım buraya. Ha? Hoppa gel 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 gel. Ah tamam, sen öl. Güzel. Aa, yine kontratağımızı yapamadık.
Evet. Abi yine öleceğiz anasını satayım ya. Sen gel bakayım buraya. Hop, seni buraya biz taşıyalım. <laughs> Oha, gördüğüm en deli şeydi yalnız bu. Tamam. Nerede adam var aşağıda? Siktir, öleceğiz ya.